Evet, günaydın. Bak bak, günaydınla başlıyorum ha. <laughs> Günaydın değerli arkadaşlar. Bugün böyle Kayabaşı'nı boydan boya çekeceğim. Şava Emigil'in evden başlıyorum. Boş evlerden. Bütün evler boşalmış. Köy komple boşalmış da Kayabaşı'ndan başlıyorum. Şava Emigil'in evden başlayıp öyle gidiyorum. Buradan giderken burada Alhan Dedegil'in evler. Yani bu Kayabaşı'na ait değil de bunu da çekeyim buradan rastladı o ki. Burası bir kankalanın ahırı. Ahır yapmış buraya. Böyle gidiyorum bizim Kayabaşı'na doğru. Burası Enver Emigil'in, Sultan Emigil'in pardon. Burası Sultan Emigil'in evler. Boş. Ha, Şav Emigil'in evde boştu da yani bir kankalagil bakıyor ama boş. Yani biri tabii ki birilerinin evine birileri bakıyor da boş olarak söylüyorum. Burası Enver Emigil'in boş. Burası Kezim Emigil'in boş. İçeri Emmoli yeni ev yapmış Abdurrahman Kala. Onun arka tarafından Mehmet Emigil'in evler. Burada Şeygil'in vardı. Ahmet Emigil'in. Zaten Çaka Emigil'in yerine Abdurrahman Kala yapmış. Burada Ahmet Emin'in vardı. Yan yanaydı. Burası Salih Emin'in yeni evi. Selami yazlıkçı. Anada tırpan dövüyor kendisi de ha. Ha, o da yazlıkçı yani. Bir şu anda Şav Emigil'den bu tarafa oturan bir tek şey Selami yazlıkçı. Abdurrahman Kala gelecek yazlıkçı. Şimdi bizim evlere doğru gidiyoruz. Buraya Gögüş Emin'in 3 yıl sonra biz geldik açtık. Burada baraka Gögüş Emin'in. Böyle gidiyoruz. Burası Kule Emin'in. Tabii bunlar hepsi boş yani. Kimse yok. Hep verene olmuş zaten. Heh, dışarıdan böyle kapı gözüküyor da kapısı olduğuna bakmayın ha. Heh, yıkık. Her taraf yıkık. Ambar burada çürü, hemen hemen çürümüş. Su indiği için. Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz. Ta o başa doğru gidiyoruz bakalım. Burada Kule Emin'in Buraya Emmoğlu'nun devlet yapmıştı, Durmuş abinin. Öyle Durmuş abi de şeyde olduğu için o da yok. Şimdi burayı bir de ot basmış ki yani içeri giremem. Şu aralık göründüğü yer Remiz Emigil'in, şuradan giriliyordu da ot basmış, boş. Şura, şu kapı Emedemi'nin, Ahmet Emedemi dediğimiz için, bizim dilimiz alıştığı için bu Emedemi'nin yazlığı boş. Çürümüş zaten, dökülmüş her taraf. Böyle ön taraftan gene yapılı gibi, düzgün gibi gözüküyor ama arka taraf komple yıkılmış. Bura Ziyem'in duvar mı var? Komple çatlamış. Gitmiş. Ziyem'in ön tarafı boş. Gidiyoruz ha. Kaç tane ev olacağını siz de göreceksiniz. Hah, şurası Halis Emigil'in, Şaban Emine Halis Emin'in evinin girişi. Ot basmış ki hiç gidilmiyor. Evet, burası Boz Emigil'in, rahmetli Sinan abi gilin evler. Heh. Gidiyoruz. Boş boş, bunların hepsi boş. Veren olmuş yani ha Sinan şey rahmetlinin yazlığı zaten o taraftan düzgün görünüyor da bu tarafı çökmüş, üst tarafı, üstü de zaten çökmüş. Ha, buralar zaten hep çökmüş. Geliyoruz. Burası Hasan Emin'in, Cevdet Karasansarların ya. Karasansarı pardon. Cevdet Karasular'ın. Hele dur bakayım. Hah. İçerisi. Burası biraz daha az çökmüş gibi. Heh. Geldik buraya. Burası Mustafa Dede oturuyordu rahmetli. Vallahi Mustafa Dede, benim ellerimde meçeş vardı, meçeş. Rahmetli annem gönderdi ki Mustafa Dede'ye git dedi. Okusun dedi. Geçsin. Şu ellerimin üzeri komple zigil. Zigilin daha büyüğü. Geldim, rahmetli bir yumurta getir dedi. Yumurtayı aldım getirdim. Okudu. Götür dedi, toprağa göm dedi. Toprakta o çürüyene kadar senin meçeşlerinde dökülecek. Öyle götürdüm, toprağa gömledim. Ondan sonra elimde ne meçeş var ne de zigil var. Allah rahmet etsin. Mekanı cennet olsun onun da. Bütün geçmişlerimizde. Burada Mustafa Dede oturuyordu. Adil Dayı'nın ismi yazılı burada.
Tarih 1953. Adil. Adil diye yazılmış. Benim bildiğim kadarıyla Mustafa Dede oturuyordu burada. Adil dayı o öbür tarafta oturuyordu. Öyle diye öyle biliyorum. Zaten bu bölgede gördüğünüz kadarıyla zaten bir tek bu bina, yani bina değil, <laughs> bu evler yarı buçuk şey düzgün. O da niye? Rahmetli Ahmet Akçay. Ahmet Akçay buraya bakıyordu son döneme kadar buraları, yani az da olsa bakıyordu. Güzel temizliyordu, boyuyordu. Dışını en azından, içi zaten harap olmuş da dışını en azından şey yapıyordu. Adil Emigil'in kilitli. İçini tam olarak bilmiyorum. Evet, o tarafta köpek möpek olur diye fazla gidemiyorum. Burada da Esef Emigil'in Ahmet Akçay buraya en son bakıyordu. Onu da Allah rahmet etsin. Yine en azından bu şey yapıyordu. Buraları tüttürüyordu. Ha, bu yanıya geliyoruz. Bir şey yok, bir şey yok. Bu şeyi çekim yapıyorum da. Ha, burada Bekir Taygil'in. Bekir Taygil'den kimse yok, Taştan Taygil'den. Ha, oradan o yanı sadece muhtar, eski muhtar Atif Bülbül oturuyor. Atif Bülbül'e kadar, yani camiye kadar bu bölgede hiç kimse oturmuyor. Koca kaya başında, o başta hemen hemen köyün o başı bir kankala. Buraya geliyorsun, köyün tam ortası Kayabaşı olarak Atif Bülbül burada oturuyor. Başka da kimse yok. Kuloğlu kuş yok. Ah, kaya, sadece Kayabaşı bura. Yani köyün genel olarak böyle. Ah, aşağıya inelim. Feruzların, Gülal Daygil'in evler. Kimse yok. Esed dayı yapmış orada mesela. Kimse yok. O yanda Latife Migil'in. Latife de bizdendir havuzlardan. Onlardan kimse yok. Ya yok oğlu yok. Her şey veren olmuş. Ne gelen var, ne giden var. Hah, durum bundan ibaret. Şimdi öbür mahallelerde belki böyle bir çekim yaparız. Evleri falan gösteririz. Ha. Göstersen ne olacak ki yani ha? Hiçbir şey de olmayacak. Daha ileriye gidelim. Şöyle yakınlaştırayım. Şurada mesela. Nereye gittik şu anda?
Orada bir tek Selçuk oturuyor o bölgede. Durum bundan ibaret. Köyün durumu bu. Bazı yazlıkçılar geliyor, ev yapıyor. Emekli olanlar böyle gelip oturuyorlar. Ama genel olarak köy sönük. Yani bir de yani şey yapmasınlar da bayağı durgun bir köy ya. Şu saatlerde o burada çoluk çocuk burada aşağıda çeşmenin yolunda şeyde. Heh. Mesela bostanlar ya, bostanlar. Bak Selçuk var diye o bostan, bir tek Selçuk'un bostanı var şu anda. Bir de Esat dayı buradayken Esat dayı şurayı yapmış. Geri kalan bostanlara gördüğünüz gibi ne çeperi var, ne duvarı var, ne eken var, ne biçen var, ne de şey yapan var. Heh, durum bundan ibaret. Biri de beni arıyor şimdi. Kim idi? Şu anda görünmüyor da. Mustafa Mert. Ulan Mustafa, Allah'ın seversen ya. Canlı yayının ortasında olacak iş mi ya? Allah'ın seversen. Dur ben seni ararım şimdi. Kayabaşı'nı çekiyoruz ya. Allah'ın seversen. Neyse, Kayabaşı bundan ibaret. Evleri isterseniz geri giderken yine başlayalım çekmeye. Heh. Adil Daygil'in evlerden Hasan Emigil'in ev, Sinan abinin damları. Yani Kayabaşı hemen hemen olmuş, veren olmuş da işte baykuşlar ötüyor. Birkaç duvarı yine kalmış. Gerçi eski evler onarılmaz yani, onarılacak bir durumu yok, taş evler. Ama yeni de yapan yazlıkçı da olsa bu bölgede hala şu ana kadar yapan yok. Yazlıkçı falan gelen yok. Bir iki senede, üç senede bir ben gelip o eski evi yarı buçuk şey yapıp havalandırıp onun içinde kalıyorum. Başka da kalan da yok, giden de yok. Ha bu Ziyemigil'in kayanın başından da bir çeşmeyi de çekeyim. Ondan sonra canlı yayını sonlandıracağım. Öbür mahallelere de ara sıra giderim böyle. Çekerim oğlum baba, burayı da bir ot basmış ki ya. Sanki ayı çıkacak ya. Bu nedir? Kayabaşı da bu kadar ot olur mu ya? Heh. Aa, bostanlara. Allah'ını seversen. Hele bak, hele bak. Birinde bir tane taş var mı? Bu taşlar nereye gitti? Bu kadar şeyler nereye gitti? Duvarlar nereye gitti? Da orada o şey İbrahim Emi o kaynatasının şeyini ekirdi, bostanını, şura şura. Şuna da bir şey vardı, bu tarafında Oruç Dayıgil'indi. O arada bir duvar vardı. Ya insan boyunu aşıyordu. Şu anda bu Oruç Dayıgil'inkinde zaten hiç bir tane bile taş yok. O şeyin İbrahim Emigil'in astığı bekçi bu. Onların orada biraz daha yani 3-5 tane taş var. Ha, başka da bir şey yok. Ha bak ta o başta da bir de Emmoğlu var. Binalı ağabey. O da bizdendir. O yenilemiş evini. Şeyde yeni yapmış. Allah hayırlı etsin. Yazlıkçı, o da yazlıkçı geliyor. Yani o köyün zaten öbür başı mezarlığın dibinde. Kayabaşı da burası. Şimdi Güran selam aleyküm. Aleyküm selam. Bizim köye ne demiş? Ertuğrul abi yazmış. Selam aleyküm selam. Güran alttakini okuyamadım bizim köyü. Öv abi. Ya bizim köyü neyini öveyim Güran ya? Hadi bizim köyü öv ah. Neyini öv ah? Ama kardeşim de Şavi Emigil'in oradan başladım. Şeye kadar gittim. Bekir Taygil'in oraya kadar gittim. Yok. Bir tane ev yok. Neyini öveyim ha? Emmoğlu'nun evini mi öveyim ha? Bir tek Emmoğlu var. Heh. O da kendisi yok zaten. Ev burada kendisi yok. Hadi gel öv. Neyini öveyim ha? Ha bunu mu öveyim? Neyini öveyim? Hadi hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiyle kalın, barışla kalın. Başka mahallelere de köpek falan olmazsa yine öyle giderim. Korkuyorum köpek falan saldırır da uyuz olur. <laughs> Uyuz olurum diye. Hadi hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiyle kalın, barışla kalın. Burası Kayabaşı. Bugün